Dostlar merhabalar. Size her zaman oturduğum köşeden merhaba demek istedim bugün. Hayırlı günler diliyorum herkese. Şimdi ben bu sayfayı açtığımda günlük vlog olarak çekmeye başladım. Niyetim öyleydi ama işlerimiz yoğun olunca, inşaat olunca kamerayla uğraşmaya zamanım olmadı. Şimdi bahçe işlerine başlıyoruz. Mümkün olduğunca sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Sizler de bizi takip eder, like atarsanız çok memnun olurum. Burası benim mutfağım. Her zaman oturduğum yer burası. Buranın manzarası da çok güzel. O yüzden cam önünde olduğum için biraz sisli görünüyor. Sizlerle doğal günlük halimizi, yaşantımı her zaman paylaşmaya çalışacağım. İnşallah sizler de memnun kalırsınız ve beğenilerinizi eksik etmezsiniz. Abone olmayanların abone olmalarını rica ediyorum. Devamının gelmesi için abone olmanız gerekiyor arkadaşlar. Ve şu anda size camdan manzaramı göstereceğim. Daha sonra bahçeye çıkacağız. Ekeceklerimiz var. Çok işimiz var bahçede bu yaz. Bahçeyi yeni düzenlediğimiz için işimiz çok. Bu evlerin ötesi deniz arkadaşlar, mavi görünen yer. Burası bizim evimizin önü. Ben burada oturduğum zaman benim seyrettiğim manzara bu. Şu anda bulutlarla deniz bir olduğu için tam deniz görünmüyor ama manzaramız bu. Evet, bahçeye çıktık. Size komşunun bahçesini göstereyim arkadaşlar. Benim bahçe çok cansız ve ilgi istiyor zaten. Şurada şep boyları var. Çok güzel şep boyları var komşumun. Şöyle yakınlaştırayım.
Bunlar da baklaları çok güzel oldular. Bahçeyi de şöyle hazırladılar. Bakımlı güzel bir bahçesi var komşumun. Ağaçlar çiçek açmaya başladı. Burada da zeytin ağacı var. Burası da bizim bahçemiz. Biz şeboyları yeni ektiğimiz için daha yeni yeni açmaya başladılar. Bu yıl ancak bu kadar olur. Gelecek yıl inşallah daha güzel olacaktır. Burada nergislerim var. Onları böyle sıraladık. Aslan ağızları. Bunlar da kivi arkadaşlar, dikilecek bunlar. Bunları Rize'den getirttik. Dikeceğiz bunları. Sardunyaları diktim böyle telin kenarına. Bunlar burada kalıcı olacaklar. Çok yağmur yağdı ancak kendilerine gelmeye başladılar. Yeni yeni canlanıyorlar. Burada da zambaklarımız var. Açmaya başladılar ama yağmurdan çok ıslak belli zaten. Otlarını filan da daha yolamadık. Şöyle zambaklar açmaya başladı ama bunlar da ortancalar. Şöyle bu telin boyunu, burası fazla güneş almadığı için burayı ortanca ve zambaklarla doldurduk böyle. Şimdi bugünkü işimiz bunları ekeceğiz. Dün bir arkadaşın bahçesine gittik. Şimdi kullanılmıyor. Orada gördüğüm bütün bunlar da böyle sarı sarı çok güzel açıyorlardı. Bugünlük işimiz bunlar, bakalım. Bunları ekelim. Daha çok işimiz var.
Evet, çiçeklerimi ektim, can sularını da verdim. Şimdi size onları göstereyim. Şöyle boyunları bükük. Yeni ekilince böyle boyunları bükük. Yarın kendilerini toplarlar tabii ki. Can sularını da verdik. Böyle devam ediyor. Şimdi çamaşırlarımı astım. Şurayı bir toplayacağım arkadaşlar. Şurayı toparlayacağım. Buraya saksılarımı dizeceğim. İçine çiçek ekeceğim. Buraya da sera yapmıştım. Bahsetmiştim ama göstermemiştim size. Daha önce ektiğim çiçekleri hepsini bunun içine topladım. Böyle. Çilekler vardı. Onları da buraya koydum. Çilekler çok güzel oldu. Canlandılar. Şimdi sulama zamanı geldi. Yarın inşallah hayırlısıyla burayı açacağım. Evet, şöyle. Bakalım ne var ne yok. Bunları yarın çıkartırım inşallah. Allah'tan bir aksilik olmazsa. Bunlar ekilecek. Bunları suya koydum. Köklendiler. Şöyle kökleri. Çok güzel köklendiler. Bunlar da fazla yok. Bunlar biraz kartlamıştı zaten. Yarın kontrol edeceğiz. Bakacağız. Bunları dikeceğiz. Şimdilik bugünlük daha burada dursunlar bakalım. Bunlar da kokulu çilekmiş.
Evet, kapının önünü toparladık. Böyle saksılarımı hazırladım. Ama yağmur atıştırmaya başladı. Şimdi içeri gidiyoruz. Evet dostlar, içeriye geldik. Biraz dinlendim. Biraz yorulmuşum bahçede. Bugün yemeğim var. Şimdi sadece bir börek yapacağım. Çok basit, pratik bir börek yapacağım. El açması. Normalde ölçmem ama bugün ölçeceğim. 3, 4, belki benimle birlikte börek yapmak istersiniz. Evet, 9 bardak unumuzu koyduk. Bardak un, 2 tatlı kaşığı da tuz. Evet, tepeleme 2 tatlı kaşığı tuz koydum. Benim bu sürahimde 3,5 su bardağı su alıyor bu sürahi. Bununla yoğurmaya başlayacağım artık. Ilık su bu arada. Ne kadar alırsa. Bizde yemek ayrımı yapılmaz. Ne yemek pişerse o yenir. Kimse yemek ayrımı yapılmaz ama Ramazan'da şimdi kimin canı ne istiyorsa sorarım, ona göre yaparım. Şimdiye kadar 3 bardak su aldı. Sadece un, tuz ve su. Başka hiçbir şey yok. Şimdi yoğurduktan sonra bir 10 dakika dinlendireceğiz. Evet. Tezgahın üzerinde daha kolay toparlanır. 3 bardak su aldı. Evet, yarım bardak kadarı kaldı.
10 dakika dinlendiriyoruz. Şener Bey de geldi. O da bahçede. Patatesleri ekecek.
Böreği fırına attık. Şimdi salatamızı da yapalım. İftar saati yaklaştı. Bugünlük bu kadar arkadaşlar.